Arkadaşlar yaklaşık gidiş saat, oraya gidiş bir saat, geliş bir saat, iki saat dön oldu sürdü. Akşamleyin gittim. Adam yatmadan saat dokuzu çeyrek geçe aldım. Şimdi bakalım. IKEA'nın sıfır. Adam hiç kullanmamış. Almış, bodrum katta duruyordu. Bodrum kattan çıkardı. Güzelce bağlamış, çıkarmış. Çıkardım şimdi. Şimdi bakalım takacağım. Acaba ama bana şey e, lamba çok o güzel dekoratif duruyor. Ama ampul çok küçük duruyor. Acaba az mı ışık verir yoksa fazla mı ışık verir? Fazla ışık verse aslında bunu daha iyi karşılar. Bakalım. Şimdi sizinle beraber canlı canlı göreceğiz. İnşallah ampulün pilim bitmemişti. Yani pil mi denir ne denir bilmiyorum. Bazen bitebiliyor ya. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oo, güzel oldu. Tamam, düşündüğüme göre pili canlı. Şöyle yapalım. Evet. Gayet güzel ya. Yani ışık kadar neredeyse. Ya bu lambayı havaya bağlasak demek ki lamba görevi görecek. Yalnız tek sorun ee, şu anda sadece onu orada takabiliyorum. Yani ne olabilir biliyor musun? Buraya hatta ben baktım IKEA'nın e, şey küçük e, gelmiyor tiş tişleri var, küçük tiş. Küçük bir tane tiş alabiliriz buraya. Ama o zaman da oda iyicene dolmaya başlayacak. Küçük bir tiş aslında şu yatağa geçmez aslında. Şu yatak çizgisini geçmez ama şuraya bir küçük tiş olsa, onu şöyle koysak çok güzel aydınlanır. Çok güzel kitap okumalık bir yer olur ha. Bir tane kız arkadaşı bulsa kitabı okumayı seven bir, hakikaten güzel sever. Ki bu acayip güzelmiş yani, hoşuma gitti. Burada Karagöz'le Hacivat bile oynanır ya. Abi baksana, bütün oda aydınlandı zaten. Yani ben beğendim. Yani buraya masaya nasıl koyabiliriz onu düşünüyorum da kablosu uzun. Sadece problem priz yok. Burada var bir tane. Şu dolabın arka ama dolabın arkasında var galiba. Ben gördüm bir kere ama dolabı çekemem buraya yani. O zaman iyice yer kapanır. Şu yatağın altında acaba zannetmiyorum. Yok. Yok. Yok abi, yok orada. Ya şurada tam olsa bir tane priz oraya takılsa iyi olur. Yok. Bana bir tane üçlü kablo prizi lazım galiba, uzun. Çünkü ilerleyen zamanda eğer laptop falan alırsam onu şarj etmek için ha burayı prizi kullanmak zorundayım ya da ha bunu kullanmak zorundayım ki bu bana dezavantaj sağlar. Nasıl yapmak lazım biliyor musun? O zaman aldığımız zaman laptopu üçlü priz almak lazım bak. Şu kol ama Şeyden korkuyorum. Ee, diyelim ki üçlü priz aldık. Kışın oldu. Bu petekler gene yanmaya başlayacak. Burası acayip bir şekilde ısınmaya başlayacak. Diyelim ki üçlü prizi aldık. Şuraya taktık. Şu anda ışığın olduğu yerde üçlü priz olduğunu düşün. Arkadan geçirdik. Yatağı hafiften birazcık öne çektim ben. Arkadan geçirdiğimi düşün. Buradan o köşeden çıkartırım ben onu. Hem buradan hem onu daha sonradan üçlü priz olduğu zaman burada onu yakabiliriz. Hem de e, masayı aydınlatabilecek güç e, kaynağı işte laptopu burada şarj edebiliriz. E, başka? Yani ben takıldığım olay şu. Eğer kabloyu en arkasından geçirsek bu da yedi e, güçte yanacak power şey bu. Hmm, petek. Petek kabloyu eritir de yangın çıkar falan böyle ve her zaman kötüyü düşünüyoruz ya biz. O zaman ne yaparız abi? Hmm, şöyle yap. Ama o zaman kabloyu ezer miyim acaba? Ka- koltuğun altından geçirsek. Şurada hani boşluk var ya, oradan döndürsek. O onun köşeye, köşelemesi için, onun dönmesi için oraya kitapları koyarım arkaya. Yani sanki aşağıda bir boşluk, bir köşe varmış gibi oradan orayı yapabilir miyiz? Yani hem buranın boş kalmasını istiyorum. Hem peteğe yapışık olmasını istemiyorum. Pardon. Peteğe yapışkın olmasını istemiyorum üçlü kablonun. Yani başka ya başka yol yok. Bak bu prizi ben kullanamam. Bu priz bok gibi duruyor burada yani. Bak buraya üçlü priz de takamam buraya. Üçlü priz taktığını düşün. Ne, ne olacak yani? Buradan aşağı, buradan oraya mı bağlayacağız? Ki ben takılır düşerim, kırarım şeyi, hiç gerek yok. Hadi e, alttan geçirsek bantla. E, bu kapı nasıl kapanacak o zaman, nasıl satayım? Yani tek yapılabilecek bir şey aslında daha basitçe ne biliyor musun? Hadi çok kötü bir görüntü olacak ama. Şimdi üçlü prizi buraya buraya bağladığını düşün ya. Bantla kablo beş metre falan olması gerekiyor herhalde. Buradan bantlayıp, bak buradan bantlayıp kapının üstünden geçirip şuradan dolabın arkasından oradan da köşeye. Öyle yapılırsa bir kere çekilir kablo. Ama üçlü priz alınmaz o zaman da, beşli priz ya da dörtlü. En kötü dörtlü yap. Yani bir kere, çünkü bu dolabı yani elli kere oynatamayacağıma göre ben. En kolay öyle olabilir. Ama duvarlara kötü görüntü. Zaten duvarları bo- boka çevirdim yani ben. Bu ikinci metot. Birinci metot şu abi, koltuk şeyini, bu kısmını buradan bakalım yapabiliyor muyuz? Yani hem ya bence yaparız ya. Dörtlü üçlü prizi buraya takarım. Buradan koltuğun altından geçiririm. Oradan aşağı şu Ama bu yatağı biraz çekmek daha... Ha bu, bu biraz buraya oynar ya. O kadar da sorun olmaz. Zaten orada boşluğum var. O zaman kabloyu buradan almamız lazım. Şu ayağımın başladığı yere şu yastığı, sofayı çekip bunun altından kabloyu verip bunu birazcık öne çekeceğiz işte. Oradan arkadan, oradan hop. Olur herhalde diye düşünüyorum. Işık güzelmiş yalnız. Ben ışığı çok beğendim. Hakikaten hak ediyor. İki yana sıfır malı ya. Abi çok iyi ya vallahi. Bak bu sıfır. Sıfır yani hiçbir kesik mesik ya da çok iyi kullanılmış yani. Kedi medi de yani kedi için de değil, çocuk için belki. Belki de hiç kullan hiç kullanılmamış bence ya. Bu bayağı sıfır gibi duruyor çünkü. Sadece rengi farklı. Bu sıfır. Bu sıfır ayarına yakın. Yani normal e, sadece burası. Bunu zaten ben çıkaracağım. Yani aslında normal otururken bunu çıkarmama gerekiyor. Normal otururken ben buna dayanmıyorum bile zaten. Burada iş yapıyorum. Ki bilgisayar oynarken de buna çok dayanacağımı zannetmiyorum ama ben o yastığı çıkarırım yani. Aslında dayanamıyorum desem daha iyi, e, iyi olacak. Çünkü saçımı topluyorum ya arkaya. Dayanırsam saçım bozulacak. <laughs> Yani anladın mı? Saçımı üstten bağlamam lazım ama <laughs> yok abi, illa saçımı boz bozar yani. Ben dayanırsam, yatarsam hiç olmaz o iş. Ama beğendim. I like it. İnşallah abi. Bak sofam hazır. Işığım hazır. Şeyi de arıyor yine. Masam hazır. Allah şükür inşallah işimi bulurum da inşallah ilerlerim ya. Güzel gidiyor şu anda inşallah yani. Ah Allah'ım. İnşallah ya. Devam ederiz ya. Tutunmam gerekiyor. Başarmam gerekiyor. İlerlemem gerekiyor. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Ben beğendim ışığı. I like it.